Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mystic Wizard Sinan. Ee, bugün test edeceğimiz Knight Online hurafesi efsanesi diyeyim. Ki oyunun bence en efsane itemiyle test edeceğiz. Dex bonus arkadaşlar. Yani Giga'daki ve Warrior'da takılardan gelen toplam Dex bonus. Ee, bu Dex bonusun R'yi hızlandırdığı söyleniyor. R atağını. Ee, skill'in dönme hızı hızlanmaz Knight Online'da çünkü bekleme süresi düşürme cooldown seçeneği yok. Herhangi bir skill'in dönme hızını hızlandırmıyor. Dex ya da herhangi başka bir şey Knight Online'da bulunmuyor arkadaşlar. Ee, çokça dile getirilen bir mevzu var. İşte Dex takarsan, Giga takarsan seri vurursun. Hatta skill'in bile seri döndüğünü söyleyenler var. Daha gerçekçi olanlar R daha hızlı vuruyor diyenler var. Ee, ben bugün yapacağım testi göstereyim hemen size. Destan serverındayız. Ee, arkadaşlar artı yedi giga var. Gördüğünüz gibi Warrior'a olduğu gibi Dex takı taktım. Olduğu gibi kıyafetlere Dex bastım. Dex'imiz bol, ol-, bol olsun diye. doksan dört Dex var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle yapacağım arkadaşlar testi. Hemen size göstereyim. Testi bir dakika üstünden yapacağım. Neden bir dakika diyeceksiniz? Çünkü <clears throat> V S'ler genelde bir dakika sürer arkadaşlar. on dakikanın ortalamasını almak zaten mantıklı değil ki bir dakikada da bize güzel bir ortalama verecektir. üç aşağı beş yukarı zaten. V S'lerde bir dakika sürdüğü için bir dakika yapıyorum arkadaşlar denemeleri. Şöyle e, diyeceksiniz ki mesela takılardan gelen yaramıyor. Sadece Lugias'taki tek el ya da çift el Giga'daki Dex işe yarıyor diyebilirsiniz. İhtimaline karşı arkadaşlar ben önce Axe item bu da. Atak e, speedlere eşit atak hızları slow slow. Axe bu da. Bununla bir dakika boyunca R'ye vuracağım arkadaşlar kuklalara. Kuklalar karşı hiç fark etmez. Hiç fark olmaz. Ee, bir dakika boyunca bununla R'ye vuracağım. Başlatacağız, zamanı durduracağız. Kaç R'ye vurmuş sayacağız. Sonra sadece Giga'yı takıp bir dakika boyunca R'ye vuracağım arkadaşlar. Kaç tane R'ye vurmuş sayacağız. Çünkü hani diyebilirsiniz, tekrarlıyorum. Sırf silahtaki Dex işe yarıyor takılardan gelen. Sonraki bir dakika arkadaşlar bunları takacağız. Tüm Dex takı ve kıyafetleri. Bir de bu şekilde bir dakika boyunca R'ye vuracağız. Bakalım toplamda kaç R'ye vuracak. Dedikleri gibi Giga'daki Dex işe yarıyor mu yaramıyor mu? Göreceğiz arkadaşlar. Hadi hep beraber teste geçelim.
Tekrar selamlar arkadaşlar. Ee, bugün Warrior'daki Dex bonusunu test ettik. Sizin de testte gördüğünüz gibi. Dex bonusunun arkadaşlar R hızına hiçbir etkisi yok. Yani bunu yarım saatte yapsaydık fark etmeyecekti. Görev silahıyla vurduğumuzda, tekrar silahı göstereyim. Giga ile eş itemdir bu. Hız ve atak hızları da aynı. Bir dakikada kırk dört R vurdu arkadaşlar. Giga ile de kırk dört R vurdu. Üstüne Dex takı ve kıyafetleri de taktık. Onlarla da kırk dört R vurdu bir dakika boyunca. Yani bu da demek oluyor ki Dex'in hiçbir atak hızına faydası yok. Ki skill dönmesine zaten olamaz. Oyunda böyle bir özellik, opsiyon mevcut değil. Yani arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, hızlanır diye R hızım e, Lugias'a, çift el Giga'ya, tek el Giga'ya ya da ne bileyim Roche takmayayım, Foverin takayım, ondan Dex bonus gelsin, atak hızım hızlansın. Hayır arkadaşlar. Ee, hiçbir faydası yok arkadaşlar. Dex'in Warrior hiçbir faydası yok. Gördünüz siz de testte zaten. Konuyu çok uzatmaya gerek yok. Her şey çok açık zaten arkadaşlar. Ee, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız ya da sizin istediğiniz item skill statlar varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Çok bomba konularla geliyorum. Devam edecek bu konular. Ee, çok merak edilen konular var. Şimdi açıklamak istemiyorum. Çünkü bazı çakal YouTuber'lar bu işe ufaktan el atmaya başlamışlar. Ben onlara tüyo vermiş olmayayım. Böyle güzel konularla devam edeceğiz arkadaşlar. Oyun içi item skill stat üstüne bilgilendirme amaçlı. Giga çok güzel, efsane bir item ama maalesef atak hızı artmıyor arkadaşlar. Dexterity bonus işe yaramıyor.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video serisini takipte kalın.